Merhabalar, ben Seda. Bugün sizlerle günümüzde oldukça merak edilen fokuslu ve radyal şok dalga tedavisi arasındaki farkları konuşacağız. Yanımda Fazıl Bey var. Fazıl Bey şok dalga tedavisi cihazları üzerine üretim tecrübesine sahip birisi. Merhabalar, hoş geldiniz Fazıl Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim Seda. Evet, bin dokuz yüz seksenlerden bu yana şok dalgaları terapi cihazları e, hayatımızda ilk önce böbrek taşı kırma cihazları olarak başladı. Şok dalgasıyla elde edilmiş enerjiler böbreğin içerisine fokuslanarak oradaki böbrek taşlarını kırmaya başladılar. Günümüzde ise multidisipliner bir çalışma alanına sahip. Özellikle fizik tedavi ve androloji alanında, ürolojide çok yaygın olarak kullanılmakta. E, bu cihazları kullanılan hekimlerimizden en çok gelen sorulardan bir tanesi ürünü seçerken hangisini almalıyız? Bunun endikasyonları içerisine baktığımızda e, fokuslu olan sistemler hakkında bilgi vermek gerekirse bu fokuslu olanlar yaklaşık bin iki yüz P S I basınca kadar ulaşabilmekte. Size şöyle örnek verebiliriz. iki yüz barlık bir basınçla suyla demiri kesebiliyorsunuz. Bu sistemler bin iki yüz P S I'ye kadar çıkabiliyorlar. Yani çok kuvvetli cihazlar. Bunun en büyük özelliği küçük bir fokusa, yani küçük bir F iki zonuna çok yüksek bir enerjiyi boşaltıyor olmamız. Bir kavitasyon oluşuyor şok dalgasıyla. Bunu biz fokuslayarak bir elipsoid vasıtasıyla bir odak noktasına gönderebiliyoruz. Bizim vücuda yolladığımız, şok dalgaları yolladığımız alanlarda bir kapasite var. Yani mesela bir böbreğe altı binden, yedi binden daha fazla şok dalgası yollayamazsınız. Çünkü zarar verirsiniz. Aynı şekilde diğer disiplinlerde de bu, bu şekilde. Bunu yaparken en verimli nasıl verebiliriz onu karar vermek lazım. Özellikle fizik tedavide eğer ağrı tedavisinde kullanıyorsak ve androlojide revaskülarizasyon ve Peyronie tedavisinde kullanıyorsak şok dalgasını biz elipsoid olan spark gap teknolojisi dediğimiz bu yüksek teknoloji kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Bunun sebebi derinlikte oluşturduğu basınçla revaskülarizasyonun penis çapı üzerinde daha fazla olması, aynı zamanda growth faktörleri daha çok etkilemesi ve e, karura bölgesi dediğimiz bölgeye şok dalgalarını daha efektif olarak gönderebilmemiz. Fizik tedavide topukçu dikeni ve golfçi dirseği gibi e, endikasyonlarda kullanmak istersek bu radyal şok dalgasını tercih etmenizi öneriyorum. Çünkü bu hem ekonomik bir çözüm hem de radyal şok dalgasında tam bir noktayı hedeflemeden yaygın bir noktaya şok dalgasını gönderdiğiniz için iyileşme süresi ve de tedavideki başarı oranınız daha yükseliyor. İkisinin arasındaki temel farklılık Prensip olarak üretim metodu, bunda hava basıncıyla gelen bir e, kinetik enerjiyi aplikatörün üzerine yollayarak radyal, dağınık düzen bir şok dalgası ulaştırıyorsunuz. Bunda ise yüksek teknoloji bir spark gap'le bir elektrik atlaması yaratarak şok dalgası oluşturup belli bir fokusla, yani küçük bir alanda etkinliği verimli bir şekilde göndererek çalışıyorsunuz. Temel prensip farklılıkları bunlar.
Çok teşekkür ederiz cevaplarınız için.
Biz teşekkür ederiz.